Benim için en değerli bunlar. Bütün eşyalar gitti.
Neredeyse beline kadar ulaşan sel suyunun içinde bata çıka yürüyor. Duvara tutuna tutuna binbir güçlükle su basmış evine ulaşıyor ve elinde iki çerçeveyle dışarı çıkıyor. Erzurum'da son 70 yılın en şiddetli sel felaketinde köprüler yıkıldı, yollar çöktü, birçok ev su altında kaldı. Ama Mustafa Tosun isimli bu vatandaş canını tehlikeye atmak pahasına da olsa en değerli varlıklarım dediği iki çerçeveyi kurtardı. Çerçevelerin birinde Atatürk, diğerinde de ailesinin resimleri bulunuyordu.
Evden değerli olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün resimlerini çıkardınız. Diğer eşyalarınızı çıkardınız.
Yok. Sağda bir de Atatürk'ün resmi var. Benim için en değerli bunlar. Bütün eşyalar gitti.
Onları güvenli bir yere bıraktıktan sonra ikinci kez evine gitti. Mustafa Tosun bu kez de dede yadigarı bir av tüfeğiyle çıktı dışarı.
Buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, bütün eşyalar orada da bunlar ki ata şey fotoğraflar,
Atatürk'ün resimleri.
bir atamızın fotoğrafı, bir de benim aile babamın, dedemin, anamın resimleri, bir de dededen kalma bir silahım vardı, bir de onu çarptım. Hatıra olarak başka. Öbürleri de Allah'a emanet.
Ve yanında en değerli 3 parça eşyayla belediye ekiplerinin gelip kendisine yardım eli uzatmasını beklemeye başladı.